Konya Sanayi Odası tarafından düzenlenen Uluslararası Otomotiv Sektörünün Geleceği Konferanslarının altıncısı Selçuklu Kongre Merkezi'nde yapıldı. Konferansa Almanya, Belarus, Belçika, Cezayir, Çekya, Fas, Fransa, İran gibi on üç ülkeden sektör temsilcileri ve panelistler katıldı.
Çok teşekkür ediyoruz.
Otomotiv sektöründeki gelişmeler, yeşil dönüşümün sektöre etkileri, mobilite ekosistemi, yeni normalde tedarik zinciri gibi başlıkların ele alındığı konferansta Selçuk Üniversitesi Teknoloji Fakültesi stand açtı. Milli ve yerli sancak topluluğu Sancak Takımı tarafından hazırlanan ve Teknofest'te görsel tasarım ödülü kazanan Alparslan isimli elektrikli araç, sektör temsilcileri, bilim insanları ve vatandaşlarla buluştu. Teknoloji Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Şakir Taşdemir, Selçuk Üniversitesi'nin otomotiv sektörü için genç mühendisler yetiştirdiğini söyledi.
Selçuk Üniversitesi, Üniversite Sanayi İşbirliği çerçevesinde çalışmalarına devam etmektedir. Üniversite Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Metin Aksoy'un gösterdiği hedefler çerçevesinde Teknoloji Fakültemiz hem lisans hem de lisansüstü seviyede otomotiv sektörüyle ilgili eğitim, öğretim çalışmalarına devam etmektedir. Bu çerçevede Teknoloji Fakültesi'nde Otomotiv Anabilim Dalı ve Fen Bilimleri Enstitüsü'nde Otomotiv Mühendisliği yüksek lisans ve doktora çalışmaları bilimsel akademik katkı sağlamaya devam etmektedir. Öğrencilerimiz ve hocalarımız yine milli ve yerli sanayi çerçevesinde, Türkiye'nin vizyonu çerçevesinde başta elektrikli otomobil olmak üzere hidrojen yakıtlı otomobil çalışmalarını da sürdürmektedirler.
Sancak Takımı Danışmanı Doktor Öğretim Üyesi Hakan Terzioğlu da milli teknoloji hamlesine destek vermekten mutluluk duyduklarını ifade etti.
Milli ve yerli sanayi anlamında bu alanda yer alan arkadaşlarımızın, mezun olan öğrencilerimizin aktif olarak yer alacak olması bizim için önemli bir unsur. Ülkenin geleceği anlamında da söz sahibi olmalarını istiyoruz. Dolayısıyla Teknofest özelindeki tüm yarışmaları bu anlamda destekliyoruz. Otomotivle alakalı olan bir sempozyumda işte kendi aracımızla Selçuk Üniversitesi adına yer alıyor olmamız bizim için büyük bir önem arz eden bir durum. Çünkü otomotiv sektöründe elektrikli araçlar geleceğin teknolojisi konumunda ve bu anlamda üniversite olarak bizim bunu takip ediyor olmamız, sektörün önde gelen temsilcileriyle bir diyalog kuruyor olmamız, üniversite anlamında bizlerin de var oluyor olması ya da ifade ediyor olması, bu sektörde yer almaya çalışması bizim için önem arz eden bir durumda. Üniversitelerin sanayiyle ne kadar birlikte hareket ettiği söz konusuysa bu çerçevede başarının daha hızlı geleceğini, yine işte milli ve yerli sanayi ya da teknoloji anlamında gelişmelerin ancak bu sayede gerçekleşeceğine inanıyoruz. Fuarda yerimizi aldık, gerekli görüşmelerimizi gerçekleştirdik.